Merhabalar, Kral F M'den Afrikalı Ali ben. Bugün Kayseri'deyiz. Dün akşam saatlerinde İstanbul'dan hareket ettik. İ H H gönüllüleriyle, İ H H yetkilileriyle beraber. Bayramın ikinci günü kurban kesimine katıldık. Bugün de sabahtan itibaren Kayseri'nin birçok mahallesinde ihtiyaç sahibi ailelerin kapılarını çaldık. Az evvel ziyaret ettiğimiz bir aile, altı çocuklu bir anne. Durumları gerçekten çok kötü. Arayanı sorunu olmayan ailelerin kapılarını çalarak İ H H adına o aileleri sevindirdik, mutlu ettik. Gördüğümüz tablo üzdü tabii ki, yani duygusal olarak biraz üzüldüm, gerçekten üzüldüm. altı tane çocuklu bir anne tek başına, çaresiz. Ta ki İ H H ile tanışana kadar. İ H H gönüllüleri ablalarımız onları bir an olsun yalnız bırakmamışlar. Hem çocukları sevindirdik, yetim kardeşlerimizi sevindirdik, onlara hediyeler verdik. Bağışçılarımızın göndermiş olduğu ayakkabıları verdik. Kıyafetlerini e, takdim ettik, oyuncaklarını verdik. İ H H gönüllüleriyle beraber dolaşmaya devam ediyoruz. Yapılan bağışları, yardımları onlara ulaştırmaya devam ediyoruz. Onların o gülen yüzünü gördükçe ben de mutlu oluyorum. Ekibimizdeki diğer arkadaşlar da mutlu oluyorlar. Bağışçılara çok teşekkür ediyoruz. Daha evvel tespit edilmiş aileleri tek tek ziyaret etmeye de devam edeceğiz. Kayseri'de İ H H çalışmaya devam ediyor.